Bitince böyle ses çıkarıyor. Bunu da söyleyeyim. Bakın köpüğü gayet güzel çıkıyor. Evet, kahvemi yaptım. Tabii gelirken döktüm biraz yani. Yapacak bir şey yok. Dün de eşim şu çoko turtadan almıştı. Aşırı beğendim. Yani vişne sosluymuş aynen. Aşırı beğendim göstereyim mi size? Sonra vay efendim ben niye zayıflayamıyorum? Nasıl zayıflayacaksın yani? Şimdi annemle kardeşim izlerse bundan sonra biz de yemek yemiyoruz falan muhabbetine girme diyecekler. Bir de sağlıklı <laughs> olsun diye eşim bundan almıştı. Sabahtan böyle limonlu su yapmıştım kendime. 3. bardağımı falan içiyorum şimdi. O zaman günün geri kalanında görüşürüz. Ben biraz vlog izleyeceğim. Merhabalar. Bugün böyle bir açılış yaptım. Hiç benim de haberim yoktu inanın. Biraz önce hani yemek yapıyordum. Daha sonra baktım eşim burada bir ağaçla uğraşıyor. Şu an ağacı kurmaya başlıyoruz. Size de böyle kesit kesit göstereceğim. LED ışık falan var. Airfryer'de yemek yapıyordum. Bugün noodle yaptım. Üstüne tavuk biraz. Bunların hepsi airfryer'de arkadaşlar. Sadece erişteyi tavada yaptım. Onun dışında airfryer'de. Eşim de çok güzel bir salata yaptı. Yılbaşı ağacımızı da kurduk. Onu da en son size göstereceğim tekrar.
İlk defa MAC'ten aldığım bir şeyin bu kadar hızlı geldiğini gördüm ama diğerlerinde de çok tepki vermeyeceğim. Yani 2 günde falan geldi arkadaşlar. Diğerlerinde çok tepki vermeyeceğim. Kasım indirimlerinde hep almıştım MAC'ten. Şöyle açalım. Bu arada bu şey değil. İhtiyaç alışveriş. Yani biten ürünlerimi tekrar aldım. Şuradan açarsam en son karton kısmına da ulaşırım diye düşünüyorum. Ya MAC benim gerçekten makyaj anlamında en güvendiğim, beni yarı yolda bırakmayacak bir makyaj firması mı diyeyim. Şöyle bir yazı çıktı.
Sürpriz kupon da varmış. Okey, teşekkür ediyorum. Faturası çıktı. Şu şekilde korunaklı geliyor. Hani genelde MAC'den aldığım ürünlerde sıkıntı çıkmıyor. Ama bu sefer zaten içinde öyle şey yok. Hani değişik ojemi yeni sürdüğümü bozmak istemiyorum ya. Evet, şöyle. Aa, bu mini olmasın. Mini olursa aşırı üzülürüm çünkü. MAC'in yılbaşı koleksiyonlarının ama set çok uygun fiyata geliyordu. Ben de böyle almak istedim arkadaşlar. Birlikte açalım şimdi. Aa, çok korkuyorum ojem bozulacak diye. Bir tane Prep and Prime bir dudak bazı gibi, böyle nemlendiricisi gibi. İçinden ses neden küçük boy çıkacak <laughs> ve çok üzüleceksin diyor. Aşırı şu an yani gerçekten aşırı moralim bozulur. MAC'in zaten bende de olan Pink Light Strobe kremi büyük boyu var, göstermedim. Daha size ben makyaj koleksiyonumu atamadım. Küçük boy çıkıyor. Küçük boy çıkma. <gasps> Yes. <laughs> Yes, çok mutlu oldum. Çok korktum. MAC'in Mocha ruju. Normalde kapta gelir ama ay set olduğu için herhalde açamamam. Efsane değil mi? Ben bu renkleri seviyorum arkadaşlar. Ya aslında şu anki ojemin rengi gül kurusu gibi seviyorum ya da biraz daha kahveye kaçan. Bu pişman etmedi ama gerçekten bir ara aşırı korktum. Yalan söylemeyeceğim size. Bir de yine set şeklinde aldım. Bu arada fiyatlar bu şekilde sanki daha uyguna geliyordu. O yüzden böyle tercih ettim. Bu ayran deyince I Run The Party Eye Lip Kit olarak geçiyor. Oje bozulup ya yaklaşık var ya 3-4 dakika falan önce sürdüm ve okey. Şunu şöyle koyayım. Daha rahat size de göstereyim açarken.
Şunu açıyorum önce. Maskara çok övüldü. Bende MAC'in iki tane normal maskarası var. Hani şu üstü böyle biraz daha ovalimsi mi diyorlar. Bir tane lip gloss çıktı şöyle. MAC'in lip gloss'ı. Parlatıcı. Dudak parlatıcısı. Bir MAC Stick. Bunu çok merak ediyordum. Bu çıktı. Yani zaten bu çıktı değil. Aldım <laughs> arkadaşlar. Alınca çıkıyor içinden. Devam ediyoruz. 4 parça çıkıyor bunda ürün. Bir tane zaten bende olan bir kalem ama yedekledim. MAC'in Eye Kohl Kajal serisinden Graph Black. Benimki de Graph Black'ti zaten. Bunu yedekledim. Bir de Paint Pot olması lazım. Evet. Pro Longwear Paint Potlarından Babe In, şöyle yaklaştırayım. Babe in Charms rengi. Biraz ışıl, bunu açacağım. Merak ettim çünkü ışıl ışıl. Çok güzel. Arkadaşlar muhakkak bakın. Ben bayıldım. Yani efsane değil mi? Başka bir şey yok. Başka bir şey var. Bir de ben genelde kaşımda da MAC'in, keşke bir tane hediye çıksaydı. MAC'in Brow Set, şeffaf brow setinden aldım. Ben bu videoyu birkaç gün uzatacaktım ama uzatmama karar verdim arkadaşlar. Siz de indirimden alın. O kadar güzel sürmüştüm ki 40 yılda bir güzel sürerim ojeyi de. Evet, şöyle şeffaf arkadaşlar, normal. Ben genelde ama bunda MAC tercih ediyorum. Bir de şey alacaktım, onu eklemeyi unutmuşum. Artık o da yılbaşında. Eyelash, bu kirpik kıvırıcı. Onu hiç kirpik kıvırıcı kullanmadım. En iyisine de MAC diyorlar. Bakacağız. Evet, bitti. Böyle yani size de kaçırmamanız için hemen bugün atayım. Hatta şimdi birazdan bir Instagram'da reel çekeyim. Öyle yapalım. Geldim. Reel çektim şimdi. Şu an o kadar çok uykum var ki size anlatamam. Arkadaşlar bu arada şaka maka hani şey için söylemiyorum ama fiyatlarına göre bu tip setler bence aşırı uygun. Bence kaçırmayın. Gerçekten ben beklemiyordum. Hatta şöyle düşünmüştüm. MAC'te aldığım zaman da o gün hediye vardı ve şunu hediye ediyordu. Ama neredeyse fiyatı aynıydı. Yani hani strobe cream Daha uyguna geldi gibi oldu. Yani bu da bana aslında şunlar da emin olun içlerinde kesinlikle birer hediye oluyor. Ben öyle düşünüyorum. Hani burada da bence kalem hediyedir. Burada da strobe krem hediyeydi. Ve seyahatlerde büyük boyunu götürmek yerine bunları götürmek çok daha güzel oluyor. Ve kesinlikle bu arada seyahat boyu nasıl alırsınız bilmem. Ama bir strobe krem alın. Cildinizi aşırı canlandırıyor. Ben bu ara yediklerim yüzünden aşırı sivilce yaptı. Bir ara hatta dedim kremden falan mı oldu? Retinol kremi kullanıyorum Kiehl's'ın. Dedim o mu yaptı falan, cilt bariyerini mi bozduk? Sonra kestim retinolü. Şu an yapmıyorum. 2-3 gündür cildime çok ciddi bu La Roche'un hep kullandığım toniğini ama hani bastıra bastıra uyguluyorum. Özellikle sivilce bölgesine. Sonra nemlendirici krem sürdüm, yine geçmedi. Hani ben hiç sivilce çıkaran biri değilim. Aşırı böyle rahatsız oldum. Sonra şey kullandım. Hyaluronik asit o mavi serumu kullandım. Geçti. Aklınızda bulunsun. Eğer hiç cildiniz hani kuru ciltliyseniz, normalde hiç sivilce çıkarmıyorsanız bence deneyin. Şimdi sabah akşam onu uyguluyorum. Strobe krem için de bunu söyleyebilirim. Şunu da bu arada reel çektim. Beni Instagram'dan da takip ederseniz o kadar mutlu olurum ki. Çünkü resmen bütün günümü şu anda bunlara ayırdım. Sınavlarım var, çalışmıyorum. Çok önemli dönüşleriniz. Bir de şunu çok merak ettim gerçekten. O kadar herkes övdü ki ve ben maskara çok seviyorum. Benim kirpiklerim biraz hacimsiz, yani uzun da değil ama dolgun da değil, öyle söyleyeyim. Arkada bu arada Murat Boz var, onu <laughs> dinliyordum. Çok merak ediyordum. O yüzden MAC'in bu maskarasını aldım. Mocha'yı, bu benim ikinci herhalde. Evet, biri bitmek üzere şu. Bu arada bunun mini ruju aldım diye aşırı korktum ya. Çok güzel ama rengi, bakar mısınız? Şöyle yakınlaştırayım. İnşallah net gözüküyordur. O kadar güzel ki ve bence herkese yakışacak bir renk. Mocha ve Top, bir de Mull It Over'dı galiba. Kesinlikle alın. Şuna bakacağım. Dediğim gibi bunun bir tanesi MAC'de aldığınızda hediye geliyordu. Şu şekilde. Bir uygulayalım. Aa, çok iyi. Aşırı iyi. Keşke. Şu an size gösteremiyorum. Yapısını söyleyeceğim ama. Blistex'ten daha yoğun diyebilirim. Diyebileceğim bu.
Şu an gerçekten dudaklarımı aşırı nemlendirdi. Aa, favorime girdi şu an. İnanamıyorum. Çok iyi. Çok az sürdüm. Şu an bütün dudaklarım nem ki benim çok kurudur. Eğer böyle hani kaş, bu arada jölesi ben hiç kullanmadım. Yani tahmin ediyordum jöle çünkü yani aldığınızda. Ve kaşta bir beyaz sabun görüntüsü oluşturacaktı. O yüzden yıllardır hep kullandım. MAC'in brow setini aldım. Şeffaf. Ben boyamasını da sevmiyorum. Boyama işlemini benim kalemlerim var. Onlarla yapıyorum. Ama daha iyi bir kaş maskarası yok arkadaşlar. Bakın denedim. Çok fazla denedim. Rimmel London'ın denedim. Birkaç tane daha marka vardı. Emin olun yani şöyle söyleyeyim size, 2013 yılından beri hani gerçekten makyaj yapan bir insan olarak söylüyorum. Daha iyisi yok. Bazı şeyleri ben de bu arada illa MAC olsun falan diye değil ama çözmüşler bu. Mesela MAC'in açıkçası bir önceki bahsettiğim o bu arada rengi nasıl ya? Nasıl bir o kadar güzel ki tam yılbaşı için ve şu an tırnaklarımla, kordonumla <laughs> her şeyle uyumlu. Gerçekten çok beğendim. Kaçırmamanız için anlatıyorum. Hani rahat bakın. Yani alırken pişman olmazsınız diye. Bu arada ben indirimde almıştım. Fiyatlarını bir dakika, faturam var. Fiyatlarını da hatırlarım sizin için. Bir dakika. Şimdi şunu arkadaşlar 995 liraya, 1000 liraya almışım. Bunu da Moka kitinde 549 liraya almışım. Ama indirim uygulanmış. Brow seti de 349'a ne almışım. Eskiden şey hatırlıyorum. MAC'in rujları 54 liraydı. Ve ben çok pahalı deyip almıyordum. Neyse 60 liralık da bir indirim kullanmışım. Senin tatlılığını yerim.
Evet, dönüş yoluna girdik şu anda.
Arkadaşlar merhabalar. Yine videoyu bitirmeyi unuttuğum için kitap okurken böyle bir bitiş yapayım dedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beni desteklemek için lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız çok kıymetli. Hepsini teker teker okuyup cevap veriyorum. Ondan dolayı yorum bırakmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.